Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayınız. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'a başlıyoruz. Arkadaşlar bugün bugünden sonra sizinle Roblox'a başlayacağız. Hem Roblox hem Brawl Stars videoları çekeceğiz. Arkadaşlar size oyun oyunda Roblox'ta promo kod telefon ve tabletlerden nasıl yazılır? Bir de dört tane bedava item veren oyundan bahsedeceğim size arkadaşlar. Ta- Arkadaşlar ta şimdi videomuza başlayalım. Şimdi promo kodları göstereceğim ve veren eşyalarını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şu üç nokta nokta olan yere giriyorsunuz. Tamam mı? Burada en alta gidiyorsunuz. Help'in üstünde About var. Ona tıklıyorsunuz. En altındakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Birazcık zaman alabilir. Yine arkadaşlar en alttakinin bir üstündeki terms'e tıklayın. Birazcık bekleyelim. Evet arkadaşlar açıldı, birazcık sürdü ama. Şimdi buraya yazacağız ki prom kod, yani promcode diye yazılıyor. Şimdi birazcık sürebilir. Yok, açıldı. Şimdi en üsttekine tıklayın arkadaşlar. Şimdi burada promo kodu nasıl şey yapacağınızı o en üstteki mavi yere tıklayacaksınız. Burada promo kod nasıl kullanılır falan filan diyor. Şimdi şu ikinci yerde gördüğünüz yazı yerler promo kod P diye <laughs> İngilizce yazan yere, şu mavi gördüğünüz yere tıklıyorsunuz. Ben kodları ezbere biliyorum. Şimdi T with Rob Roblox yazıyorsunuz. Tamam. Ben bu kodu kullanmıştım arkadaşlar. O yüzden kabul etmiyor. İki kere göstereceğim için için anlayabilirsiniz. Şimdi bu ne verdiğini göstereceğim. Twitter Roblox kodu ne verdiğini göstereceğim. Kostümüze giriyorsunuz. Collection açılsın. Evet arkadaşlar, o kod şu, şu gördüğünüz kuşu verdi. O kod bu kuşu verdi arkadaşlar. Ama ben bunu takacağım. Tabi bunların çoğunu o arama kısmından yazarak bulamazsınız. Ben şunları oyundan, oyundan falan kazandım. Bunları da kodla. Şimdi ay yanlış yere tıkladım. Evet arkadaşlar, az önce gördüğünüz gibi iki kere tekrar tekrarladığım için daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ikinci kodumuza geçiyoruz. Bunların hepsi bunların bunların hepsi şey bunların hepsi büyük harfle yazılıyor. Spider Spider Cola Spider Cola. Anam, yanlışlıkla tıkladım oraya. Spider Cola yazacaksınız. Ben bu kodu daha önce kullandığım için şimdi onun <laughs> ne verdiğini göstereceğim. O da bu, bu örümceği verdi. Çok güzel değil aslında bakarsanız. Şimdi dört tane fir bedava item veren oyunlardan göstereceğim size.
Arkadaşlar ilk önce baştaki bunun ne verdiğini göstereceğim size şimdi. Bak şu en baştaki Star Wars aksesuarları veriyor arkadaşlar. Şimdi kostümümüze geliyorum. Zaten bazıları takılı. Koleksiyon. Şimdi ilk olan bunu veriyor arkadaşlar. Bir de bunu veriyor. Bu şapkayı veriyor. Ama tabii ki de ben bunları takmayacağım. Başka ne vermiştim? Heh. Biri bunu verdi. Şu an bende takılı. İkincisi de şunu verdi arkadaşlar. Ondan sonra bunu verdi. Sırt çantası. Bir de bu hurda şeyini verdi. Şu Godzilla çantasına bak ya, çok güzel. Şimdi onların onun şeyini de açıklayacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şu şeyi verdi. Şu ikinci olan ilk olarak şu kulaklığı verdi Jurassic World'lu. Ama ben şu olmasını daha çok, evlisini daha çok sevdiğim için bunu takıyorum. Bir de arkadaşlar şu, şu Jurassic World çantasını verdi. Başka göstermediğim var mı? Ha, bir de şu Jurassic World şapkasını verdi. Arkadaşlar üçüncü, üçüncüye geçtik. O üçüncü.
Üçüncü ne vermişti? Ha tamam. Biri şu gözlüğü vermişti. Şu an o bende takılı. Arkadaşlar. Bir de şu kağıttan kanatı vermişti. Şu ejderhasını göstereceğim arkadaşlar. Bu gösterdiklerimi oynayarak siz de bedava itemler ve bedava itemler alabilirsiniz. Arkadaşlar. Şimdi iki dakika durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Amcam gelmiş de kuzenim bizdeydi, onu almaya geldi. Küçük kuzenim tabii ki de. Şimdi diğerkini göstereceğim. Şu arkadaşlar, evet. Dördüncü sıradaki şey, aa dur bir tane daha var sahi. Arkadaşlar. Ha, şu şapkayı vermişlerdi. Şapka değil ki bu. Bilgisayar bildiğin. Neyse. Şu dördüncüsü. Arkadaşlar dördüncüsü şunları verdi. Şu şeyli ejderha kafasını verdi. Arkadaşlar bir de şu an bende, dur lan şunu çıkarayım. Arkadaşlar şu bende takılı olan kanat, bir de şu Godzilla mıdır ejderha mı sırt çantasını onu verdi. Ben bunu takacağım. Keşke aynı anda ikisi takılsa ne kadar güzel olurdu ha. Neyse. Evet arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayınız. Bir daha Roblox videosu gelmesini istiyorsanız beş like. beş like atın, ben anlarım. Görüşürüz.